Arıyordu abi dedi.
He.
Ondan da bir türlü yavru uçuramadım abi.
O kuş Almanya'da şampiyon olan Hasan Akgün'ün kuşuyla bizim burada şampiyon olan kuşun kardeşlerinin yavrusu. İki şampiyonun yavrusu.
Heh, biliyorum. Biliyorum abi.
Oynar oynamaz.
Aynen.
Bilmiyorum.
Yavrusunu uçurdum abi. Oynadı, oynamadı değil. Ama işte bir türlü nasip olmuyor.
Osman abi bu alalar senin alalar değil mi meşhur?
Evet.
Bu ne ala abi?
Yanar döner.
Maşallah. Evet arkadaşlar, Osman abinin yanına geldik.
Yanar döner ala.
Misafiriz. Ferdi abi geldi. Beraber. Osman abinin yanına ziyarete geldik. Bugün de izinliyiz, pazar. Arap ala, yanar döner ala.
Ala Türkiye'nin kurucusu da tabii ala olacak.
Tabii canım. Osman abi zaten ezelden beri fazla damızlığı olmuyor ya. Bak bir tane gökperçemli kesmiş benekli, onu damızlık yapmış herhalde. Of, dumanlıya bak. Gökbenekli şey mi yaptın?
O kuyruğu kesikler hep damızlık onlar olacak.
Değil mi? Gök dumanlı benekliyle gökbenekli.
Gökbenekli, dumanlı kirli şu. Ondan sonra şu takkalı. Üçü kardeş onlar. Şu alayla.
Üçü mü kardeş?
Aha.
Kirli, takkalı, dumanlı benekli, gökbenek.
Şu alalardan gelme. Bunun kardeşini de bir arkadaşa kaptırdık geçen gün. Gece gündüz geldi gitti, geldi gitti. Al arkadaş dedik, verdik artık. Bu kadar kuş işte.
Bu kadar mı abi? Ciddi mi? Alalar bir takım böyle.
He, ha, pardon.
Ala yavru.
Pardon, bir çift var.
Ne güzel ya. Kafan rahat. <laughs>
Üç çift işte, öbürleri yavru.
Bu dumanlı kirli erkek, en eski erkek değil mi senin bu ala Türkiye'de falan gösterdiğin kuş? O değil mi o?
Yok, bu bize Hasan Akgün'den geldi.
Hı.
Hasan Akgün'ün hediyesi. Onunla şu kirli. Hasan Akgün'ün sürekli kupalara uçurduğu kuşlar bu ikisi.
Şeyler mi? Dumanlı kirler mi?
Şunlardan şu kirli ile şu dumanlı kirli.
He.
Ondan sonra şu kanadı kuyruğu kesikler de onların yavruları. Onları uçurmadan damızlık yaptık. Şimdi bir çift büyüyor. Onları götürüp uçuracak. Hasan illa uçur abi dedi. Bak bu da yakalama. Yakalama bu kuş.
Gökbenekli mi?
6-7 yaşında var. Uçurdum. Sahibi de çıkarsa yine veririz.
Çok da yakışıklı abi.
Efsane bir kuş.
Vallahi.
Sen ne diyorsun? Öyle bir şey olamaz yani.
Sahibini bulamadım.
Eke'ye uçurdun mu Osman abi?
Tabii ki uçurdum. Geçen sene uçurdum 5 yaşında işte.
Maşallah. Yavrusunu aldın mı?
Kısa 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 oynuyor. 30-40 tane atlıyor. 5 metre, 10 metre, 15 metre, 5-15 metre öyle. 40-50 tane. Erkeğin zaten öylesini severim ben. Erkek öyle olacak yani. Çok çalışacak, çok güçlü olacak.
Tabii.
Dişi önemli değil. Dişi ona mutlaka bir şey girer yani, uydurur.
Taklalı dişi vurduğun zaman kuş çıkıyor ondan.
Mutlaka uydururuz ona.
Gökbenekli güzel ama. <laughs> Ne diyorsun Ferdi Bey? <laughs>
Güzel kuş. Osman abi beğenmişse sıkıntı yok.
Yani gökbenekli güzel. Şöyle gagası beyaz ve gözleri yoğurt gibi yani temiz kuş. Gagaları temiz mesela.
Temiz kuş ya onu. Şimdi uçum kümesinde onun eşi de var. O da yakalama, o da gökbenek.
O da mı gökbenekli?
Biri başka bir yerde yakalanıyor, biri başka bir yerde yakalanıyor. Biz de bir arkadaşla atıştık böyle. Dedim ki oğlum senin yüzünden dedim o kuşları götürüp eş edeceğim la dedim. Beslemem yani normalde. Sırf onun şeyine bunlar oynamaz, bunlar olmaz falan filan.
Abi biz kuşçu adamız. Niye beslemeyeceğiz?
Ya koymuyoruz işte başka farklı kuş. Bilmiyoruz ya atası ne, dedesi ne, soyu sopu ne.
Evet.
Ondan sonra halbuki ata dede işi hikaye. Yani ata dede istediği kadar iyi olsun abi. Yani vurduğun kuş kesinlikle asla altından oynayacak diye bir şey yok. Öyle bir dünya yok yani. Onun için kuşun atası, dedesi, kardeşi olmaz yani. Kuş oynadı mı kardeş? Oynadı, bitti. Anası, babası, öteki, şusu, busu önemli değil.
O oynayan kuş için onun tarzı ona önemli.
Tabii canım o önemli.
Ona ait bir şey değil mi tarzı?
Tabii ona önemli. Yani şimdi tamam kan hattı illaki anası, babası, soyu sopu illaki önemli ama altından düşenler aynısı olacak diye bir şey yok.
Biz de tabii illaki mutlaka iyiden de iyi aramak, beklenmek lazım değil mi Osman abi?
Tabii olmuyor. Olmuyor, aynen öyle.
Hani yok iyiden iyi aramak lazım değil mi abi?
Tabii iyiden iyi aramak lazım. Şöyle sabretmeleri lazım biraz.
Tabii.
Çünkü ne oluyor?
Bazı kuşlar yavruyken beceremiyor mu Osman abi?
Ne oluyor biliyor musun? Bir süre sonra diyorsun ki ah benim 3 sene önceki kuşlarım, 5 sene önceki kuşlarım. Ah onlar elimde bir olaydı 2000 yılındaki kuşlarım. Niye? Bir tane oynatıyorsun, onlardan güzel oynuyor. Ondan sonra onun peşini bekliyorsun abi arkasına. Ondan sonra altından düşecek de oynayacak da bekle babam bekle. Kuşçuluk çok zor iş. Gerçek diyorum.
Aslında diyorsun ki bazen de o yıllara tekrardan dönmemek için o yanlışları yaptık biz ama bunlarla da bari yapmayalım diye elimizde tutuyoruz diyor değil mi abi?
Tabii canım. İşte ona sahip çıkacaksın abi. Şimdi bak burada 3 takım damızlık var, tamam mı? Şimdi atıyorum arkadaşlar diyorlar ki abi bize işte senin kuşların güzel. Kardeşim benim kuşlarım güzel değil. Ben herkese onu söylüyorum la, diyorum ki kardeşim bak bu kuşu al. Takla atarsa besle, hoşuna giderse. Hoşuna gitmezse at gitsin. Yine bana sor ama. Belki benim isteyebileceğim bir kuştur. Hemen elinden atma yani.
Evet.
Mesela
Çok mantıklı.
Rafet var şeyde. Çerkezköy'de o da herhalde. Rafet diye bir çocuk. Bir çift beyaz verdim alalardan ona. Beni duyuyorsa burada, elinden çıkarmak istiyorsa o kuşlarımı hemen göndersin.
Rafet alaları getir.
Bu videoyu eskaza izliyorsa
<laughs> Rafet mi abi? Buradan Rafet'e sesleniyoruz arkadaşlar.
aldığı paranın da iki katını ödemek şartıyla o bir çift beyazı getirsin abi.
Duydun Rafet, kârdasın. Beyaz mıydı?
He, bir çift beyaz.
Rafet yavrular senin olabilir.
Alalardan.
Ekeleri getir. <laughs> Onlar da böyle pişman olduğu gibiler mi abi?
Pişmanlığım şöyle, alalarım benim çok güzeldi. İşte araya farklı kuşlar girdik. İşte güzel kuşlar uçurduk, izledik. Ama onlardaki istikrarı bulamadık.
Evet.
Nasıl bulamadık? Yavrusundan bulamadık, kardeşinden bulamadık, teyzesinden, ebesinden, soyundan sopundan bulamadık yani. Ondan sonra bir baktım. Ya benim alalar zaten güzelmiş yani. Ama elimde yok, 4-5 tane var. Damızlık bir çift var.
Aslında şöyle bir şey mi Osman abi? Alaların o istikrarını görünce ya bu kuşlar da oynuyor. Bunlar alalara göre biraz daha iyi.
Oynuyor tabii canım.
Bunlar da istikrarlı olur deyip onların şeyine kapılıp o kuşlardan vazgeçiyorsun.
Oynuyor, oynuyor. Ya farklı bir kan olsun elimizde dedik işte. Onu ona gireriz, bunu buna gireriz falan dedik.
Bunu sen yaşamıyorsun ki sadece.
Yani istediğimiz gibi olmadı.
Sen yaşamadın mı aynı şeyleri?
Ya herkes yaşar.
Yaşar mutlaka olmaz olur mu?
Bütün kuşçular yaşar. Şimdi
Bazen sattığın kuşa pişman olursun. Hatta bazen var ya, ya şunu hediye götürüyorsun ya, veriyorsun bir veriyorsun o kuş sende de olmuyor. <laughs> Hediye verdiğin kuş.
geçen sene bir tane yanar döner kırganat uçurduk yine alalardan. Alaların ebesi yanar döner alaydı. Yanar döner kırganat uçurduk Etimesgut'ta. 8-10 metreden alıyordu. Ya böyle bir kanat dönme, böyle bir gidiş olmaz. Kuş 8-10 metreden alıyor diye kuşu çok uygun fiyata verdik. Şimdi o kuş gelsin 5 kat parasını almazsam hiçbir şey bilmiyorum. Yani arıyor insanlar. Tabii.
İstikrarlıydı değil mi abi o da?
Çok istikrarlıydı. Çok.
Çünkü her gün uçuruyordun, aynısını yapıyor değil mi?
Tabii ama neydi? Biraz alçağa çöken ondan bir kat tık iyisi vardı elimizde. Ama altından yavru düşmedi abi.
Ya.
Ama o kuşun altından düşen hepsi efsaneydi. Ama gönderdik. Onun için arkadaşların böyle şıp sevdi olmaması lazım. Yani her gördüklerine sarılmamaları lazım.
Arkadaşlar buradan Osman abinin nasihatlarını dinleyin. Tecrübe bak. <laughs> Fazla kendi hata yapmış, sizin de yapmanızı istemiyor.
Tecrübe tabii. Tabii tecrübe nedir?
<laughs>
İşte hayatta yaptığın hataların, kazıkların toplamı, yediğin kazıkların toplamı tecrübedir.
Aynen.
Parayla satın alamazsın onu yani. Para vereyim de bana tecrübe versinler, öyle bir şey yok.
Okulu da yok değil mi abi bunun?
Tabii hata yaptıkça, kazık yedikçe tecrübelenirsin, güçlenirsin.
Emin Gil arıyor, bir baksana abi. Aynen öyle. Mesela ben yayın açmayı bilmiyordum. Şimdi öğrendim. Niye? Yapa yapa öğrendim.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar geldi herhalde. Efendim kardeşim.
Evet arkadaşlar, Osman abim böyle bir kümes seyahati, sohbet, muhabbet, kısa bir böyle hem çekelik dedik, Osman abi ziyaret ettik.
Tamam, ben yola çıkıyorum. Ben yola çıkıyorum, alıyorum. Bunlar gelmişler şuraya. Bakalım.
Böyle bir anı kalsın Osman abiyle. Ferdi abi YouTube'da 10 sene sonra izlersin bak.
İnşallah.
Dersin ki saçlarım biraz daha beyazlamış ya da siyahmış.
Siyah.
Daha çok beyazlamış <laughs> olmuş dersin. <laughs> Şeyde de Emingil'in o videoda da ilk sen gözüküyorsun, gördün mü?
He aynen gördüm.
Şöyle yapmışsın ya. O çok hoşuma gitti ha.
Aynen.
Vallahi dedim lan Ferdi abiye bak. <laughs>